Birinci soruda prizmanın taban ayrıtı 8 kök 2'ymiş. Yüksekliği de 6'ymış. Prizmanın taban köşegenini çizecek olursak burası 90 derecedir. 45-45 üçgeni oluşur burada. Bu üçgene göre 8 kök 2'nin kök 2 katı 16'dır. 16'da 8 8 bölünür burada. 6 8 10 üçgeninden yanal ayrıt 10 bulunur. A şıkkı. İkinci soruda düzgün piramitte yanal ayrıtlar eşittir. Buralar 13'tür. Bu ikizkenar üçgenin tabanına dikindirecek olursak tabanı eşit böler. Buralar 5 5'tir. 5 12 13 üçgen oluşur burada. Bu üçgenin alanı tabanı 10, yüksekliği 12. 10 çarpı 12 bölü 2'den 60 bulunur. 4 tane yan yüz vardır. 4 çarpı 60'tan yanal alan 240 bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda kare piramidin taban alanı 16'ymış. O zaman kenarları 4'tür. Yanal ayrıtı da 6 birimmiş. Buralar 6'dır. Üstteki soldaki şekle göre düşünecek olursak o zaman buralar 4'tür. Buralar da yanal ayrıttır 6'dır. Bunları toplayacak olursak çevresi 6 çarpı 4 artı 2 çarpı 6'dan 36 bulunur. Şıklarda olmasaydı diğer açılmışını deneyecektik. Cevap C şıkkı. Dördüncü soruda piramidin hacmini bulacak olursak 1 bölü 3 çarpı taban alanı 6 çarpı 6 çarpı yükseklik h 48 eşitmiş. İşlemleri yapacak olursak 3 ile 6'yı sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. 2 kere 6 12 çarpı h eşittir 48'den. H buradan 4 bulunur. Piramidin yüksekliğini çizecek olursak bu yüksekliği 4 bulduk. Buradan da buraya dikindiriyorum. Burası da 3 birimdir. Buradan buraya dikindirecek olursak bu yükseklik 3 4 5 üçgeninden 5 birimdir. Bir yan yüzünün alanı tabanı 6, yüksekliği 5, 6 çarpı 5 bölü 2'den 15 bulunur. Buradan yanal alan 4 tane yan yüzü vardır. 4 çarpı 15'ten 60 bulunur. Taban alanı da 6 çarpı 6'dan 36'dır. Bütün alanı da bunları toplayacak olursak 60 artı 36 o da eşittir 96 bulunur. E şıkkı.